Gözlerin yalnızlığıyla yine bu gece. Yanında can yoldaşı gözyaşları. Şarjöründen boşalmaya hazır bir mermi gibi bekliyor. Ufacık bir ruha dokunuş olsa adeta bir şimşek hızıyla aşağıya yuvarlanacak. Anıların çığlıkları seslenirken bomba gibi patlamayı bekliyor. Sessizliğin dışarıya haykırışı olacak bu. Biraz yalnızlık, biraz çaresizlik kokuyor. Rüştünü ispatlamış, yeni yetme edasıyla fışkıracak belki de. Belki de gözden yaşlar. Ok gibi, şimşek gibi hedefini bulacak. Çöl rüzgarları gibi göz gözü görmeyecek. Fırtınaya tutulmuş bir geminin safralarını atması gibi olacak. Yılların acıları birikmişler beklemede orada. Kaybettiklerin, üzüntülerin sanki, sanki mola vermişler. Dönmeyecek olan sevdiklerim duruyor gözyaşlarımda. Belki de bana el sallayacaklar. Sarhoş bir kabadayı nara atıyor oralarda. Nice fırtınalar atlatmış bir ömür bu gece masaya yatırılmış. Hayaller, rüyalar, gerçekler yatıyor. Ütopiler de saklanmış bekliyor. Eğrisiyle, doğrusuyla geçmiş, diri ve hareketli görünüyor. Biraz efsunlu her şey. Herkes ve bu hesaplaşma gecesi. Ama umutları hep canlı tutması gerektiğini biliyor. Çünkü yağmur gözlü bir kadın bu gece geçmişiyle hesaplaşıyor.